Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Kerem?
Arkadaşlar bir önceki Doors challenge'ımızda eğilerek Doors'u bitirmiştik. Ben bitirmiştim tabii ki de.
Ee,
Ama Mustafa da güzel oynamıştı. Biraz bence hileyle öldü diye düşündüm ben. Ama neyse. Arkadaşlar şimdiki Doors challenge'ımız işte en zorlarından biri bence eşyasız Doors.
eşyasız Doors.
Ya Allah'ım, ben bir de buraya crucifix bırakmışım ya.
Evet Kerem.
Neyse sonraki oyun artık. Ama anahtarı almak zorundayız.
Evet.
Anahtar net. Şimdi arkadaşlar bununla bir şey diyeceğim, para eşya sayılır mı?
Evet.
O zaman para bile almayacağız. Ya ben am, yalnız ellinci odadaki kitaplar da eşya sayılmıyor.
Evet.
Ya, ya bunu gözüm çok istiyor ya. <laughs> Ya şuna baksana, ne alırsın geriye.
Gel. Bakma sen, hiç bakma.
Ben hiç bakmayayım hele. Zaten crucifix aşığıyım.
Burada crucifix yok ya, değil mi?
Ya buradaki crucifix ne alaka? Ben önden gitsem. Bir de sen çok önden gidiyorsun. Alo, beni duyan var mı? Ben çok, çok önden gidiyorsun.
<laughs> Yok. Çok önden gidiyor.
Al. Tamam, bekliyorum. Allah.
Geliyor.
<gasps> Ben şuna giriyorum. Girdim. Gir.
Çıkamadım.
Bu. Arkadaşlar bence bu bayağı zor olacak.
Arkadaşlar o kaçıncı kapıdasın, bir bekle. Ne buradaymış.
Ha, bekliyorum Allah Allah. Arkadaşlar bence bu en zor challenge'lardan biri. Bir de bir şey diyeyim, biz e, affedersin ama elli beş altmış arası ne yapacağız?
Nasıl?
Karanlık odalarda.
Bilmiyorum ki.
O bayağı zor olur. Ha, Seek zaten kolay.
Evet.
Bak var ya, şu an oyundaki en kolayı e, Seek olabilir bu arada. En kolay canavarlardan biri Seek olabilir bu oyunda.
Evet.
Yani
Normal Doors'ta
<laughs> bilmiyorum onda bilmiyorum. Yalnız yani Scratch bile bu oyunda zor. Çünkü eşyasız ya. Normalde biz Scratch'ı falan hep crucifix kullanıyorduk. Yani zor zamanlarda artık kullanamayacağız.
Scratch neydi ya?
Pis ya. Ha. Görüyorsunuz arkadaşlar, daha Scratch'ın ne olduğunu bilmiyor.
Unuttum.
Ya ya arkada da var. Tamam.
Gelemiyor.
Mustafa var ya dibinden sıyırdı.
Ne?
Dibinden sıyırdı Seek var ya. Hiç burada orada crucifix falan yok ya.
Sen oraya bir.
Ne alaka? Crucifix nedir?
Arkadaşlar bu arada burada Kerem bile ölebilir.
Yani burada düşünsene, ben Doors'u bile bitirdim yani. Ama ben bile ölebilirim yani.
Ambush ölebilir.
Evet yani. Burada ambush çıkabilir yani.
Burada ambush ölebiliriz.
Ben de, ben bile ölürüm. Arkadaşlar.
<laughs>
İnşallah çıkmaz. Hadi.
İnşallah. Anam. Ambush. Ambush. Bittik biz. Ben girdim.
Ben de.
Ee, şey gelmiyor.
Arkadaşlar bir şey gelmiyor.
Evet.
Şaşırtmaydı herhalde.
Hayır, ambush sesi geldi.
Gitti herhalde.
Ya ambush sesi geldi, sesi.
Zaten diğer odada.
Gel lan şuraya girelim. Ama diğer odada olamaz ki. Burada gelmez diye biliyorum. Gel şuraya saklan.
Arkadaşlar geçti herhalde.
Ya ama geçemez ki. Biz daha dolaba bile zor girdik.
Evet. Ne oldu ya?
Yok.
Neyse iyi oldu.
Harbiden güzel oldu. Bir şey diyeceğim, nerede? Ya hep ben açıyorum zaten şalteri, Allah Allah.
Ne?
Sonraki challenge'larda sen açarsın.
Neden?
Allah Allah, hep ben mi yapacağım?
Evet.
Ne ya? Arkadaşlar bu arada Doors Challenge'da, Doors Challenge'larından herhangi birisine elli like gelirse Rooms.
Evet.
Hatta Rooms'u Challenge'la bitirme. Ne dersin?
Evet.
Biraz zor olur ama sizin için değer.
Ona da elli like, ona da e, altmış like gelirse ne yapak?
Bir de bir şey diyeceğim.
Gerçek Doors.
Mustafa dur. Sen figürde ne yapacaksın? Figürde zart lart zart. Bana baksana. Figürde sen. Bir bana bak. Şurada. Bak figürde sen. <laughs> Yani sürünüyordun ya duvarda, aynı onun gibi olacaksan figürde.
Hadi bay bay.
Evet Mustafa, ben de ölebilirim yalnız burada. Sana bir şey deme ama. Bak, figürde ben de ölebilirim. Çünkü bu harbiden zor yani. Ben bile...
Kerem ben senin arkandan geliyorum.
Sen bana arkanı dönük geliyor. Allah.
Kerem beni geçme. Bak ölürüz la.
Sen mi önden gitmek istiyorsun? Aa git. Ben seni takip edeyim istersen.
Hayır.
Eee niye o zaman önüme geçme diyorsun? Allah Allah. Ne dediğim belli değil daha. Tövbe. Şimdi kızdırıyorsun ha beni.
Kerem ben burada bekliyorum.
Bir şey diyeceğim. Bu arada şu kağıt eşya sayılır mı?
Hayır. Kerem ben burada bekliyorum. Sen git.
Ben ölümüne gidiyorum şu an.
<laughs> Arkadaşlar ben burada bekliyorum.
Ben ölümüne gidiyorum şu an.
Arkadaşlar bakın Kerem şurada.
Ay mus. Ay ay ay. Lan bana geliyor zaten.
Gel buraya.
Ya nerede? Zaten göremiyorum. Nerede? Bay bay. Hadi yukarı çıksın. Çok iyi yukarı çıkıyor. Tamam ben de koşar. Ya da koşmayayım ben. Ya da ben direkt koşuyorum ya. Ölümüne gidiyorum şu an.
Kerem ben gelirken sana söylerim.
Tamam geliyor mu gelmiyor mu söyle. Eğer ölürsem bunu saymam. Bak şu an ya komutayı sana bırakıyorum şu an ama.
Ben de neden sayacağım? Ne?
Hayır. Hayır. Hayır ölemem. Ölemem.
Tamam.
Uh. Çok pis korktum var ya. Bakalım şifrede tamamlanmış mı çoğu şey yok. Şu an bir tek çarpı işe yarıyor.
Kaç tane kalmış?
Çarpmış.
Hmm. Bir şey diyorum.
Kerem üst kat, üstteki kata al.
Tamam.
Sen git, ben burada ona göz kulak oluyorum. İşte gelirken saklan diyeceğim, tamam mı?
Tamam. Bak sana komutayı bırakıyorum.
Tamam.
Ona göre.
Hayattayken öldüremez değil mi burada?
Ne? Orada öldüremezsin. Oraya gelmiyor ki figür. Ya ben buradaki crucifix'i de almak istiyorum. Bakalım şimdi tamamlanmış mı şifre? dört dört beş tamamlanmış Mustafa gel.
Ben gelemem.
Tamam iyi bari. Ben seni ben gözlüyorum figürü, dur gelme dur. Çıkma çıkma. Mustafa çıkma, gir. Neyse tamam. Gel şuraya gel.
Geliyor mu?
Tamam gelmiyor gel. Gel gel. Gelmiyor. Alo. Gel.
Ben gene de eğiliyorum. Ben göz kulak oluyorum.
Şif Tamam şifreyi söylüyorum, ben yazarım. Şifremiz dört beş iki sekiz dört beş iki sekiz dört beş iki geliyor mu?
Geliyor.
Açtım, koş. Lan ne yapıyorsun? Seni zaten kapı ışınladı buraya doğru.
<laughs>
Ya biz şimdi ne yapacağız bu eşyasızda? Sen hala eğiliyorsun korkudan yalnız.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Biz nasıl geçtik? <laughs> Tabii sen saklanarak tabii geçersin. Allah Allah. Bütün işi ben yaptım zaten.
Yo, ben de bir şey yaptım.
Geç. Pis sesi gelebilir Mustafa. Her yerine baksaydım. Uh. Ya bunları çok canım çekiyor.
Direkt geç.
Ya direkt geç bence de. Bence de ya.
Orada hiçbir şey yoktu.
Allah bela. Ha tamam bir şey gelmiyor. Ödüm koptu ya. Bu anahtarı da almak zorundayım yani. Allah Allah.
Evet.
Yoksa ne yapacağız? Neyle açmamızı bekliyorsunuz? Allah Allah.
Kerem açar mısın?
Ya Allah. Ben anahtarı nereden sokacağımızı bulamadım.
<laughs> Ee, bakmadan geç.
Ya.
Ya bakmadan geç diyorsan hala bakıyor.
<laughs> Ben kapıyla öpüşüyorum, hayırdır? Ya ben Rums'a gidiyorum ya. Allah Allah, sıkıldım zaten. Rus merhaba. Arkadaşlar burayı merak ediyorsanız like'a bas. Hemen. Elini değneğe gitmiyor.
Arkadaşlar.
Yalnız Mustafa görmedi ki. Bir şey diyeceğim, Mustafa şu Rums'u gösterir misin arkadaşlara?
Ha.
Belki Doors Challenge bir izlemeyenler vardır, iki izleyenler vardır falan.
Bakın Rooms.
Arkadaşlar buraya girmemizi istiyorsanız hemen elli like olması için like'a basın.
Açılmıyor. Evet.
Like'a bas.
Like'a bas.
Yoksa silah yersin.
Evet. Gel. Kerem'le başka videoların gelmesini istiyorsanız da otuz like.
Mustafa sağdan geç. Crucifix'i görmeden.
Evet.
Sağdan sağdan. Başka videolar. Beni sevmiyor musunuz yoksa?
Evet.
Allah Allah.
Evet.
Beni sevmiyorlar ya.
Kerem'i seviyorsanız otuz like. Kerem'le video çekmemi istiyorsanız otuz beş like.
Bir şey diyeceğim. İki saniye. Allah. Bu arada hep Ice geliyor abi. Vallahi bir şey diyeyim.
Ice mı?
Ice.
Ace lan o.
E S değil lan. Ice asıl onun adı.
Ne?
Ice lan asıl onun adı.
Ne yapayım?
Ya gerçekten.
Aa, Ayas'tan kaçmışım.
Ya. Bir şey diyeceğim, ben burada Ice'a bakıyorum şimdi. Ha ben niye ölmüyorum?
Ben de. Ben de niye ölmüyorum?
Allah Allah.
Arkadaşlar salladım. Doğru çıktı.
İlkinde salla sağ. Sağ.
Sağ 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 sağ.
Sol.
Sol sol düz düz.
Sol.
Düz sol sol düz.
Düz düz. Sağ. Ya da istediğin yerden git.
İstediğin yerden tamam.
Sol.
Sağ.
Sol.
Sağ.
Ya sol.
Sağ.
Ya inanmazsan inanma. İstersen ölebilirsin ben bir şey demem.
Lan eğildim ya işte.
Ben bitirdim. Ee, Mustafa sen hasarsız Doors'ta yalnız bittin. Baksana. Canın çok az. Sen ne yapacaksın? elli beşinci kapıda.
Biliyorum.
Bir şey diyeceğim, biz haltı nasıl geçeceğiz?
Baba.
Allah'ım.
Neyse arkadaşlar canım.
Sen beni takip et. Beni takip et.
Tamam.
Bak nedir biliyor musun?
Tamam biliyorum.
Halt. Bak mesela ilk önce haltın bir sana işaret göstermesini bekle. Gösterdiği anda ileri koş. Bir işaret daha gösterince geri koş. İleri geri, ileri geri.
Ne zaman çıkacağım?
Gel. Hadi bismillah. Beni takip etsen yeter aslında. Evet, Mustafa tabii ki de öldü.
<laughs>
Yani başka bir şey beklemiyorduk. Mustafa, Mustafa, Mustafa. Yine, yine bana bırakıyorsun yani challenge'ı.
Evet.
Bari beni izle. Allah lan bitti oğlum. Bitti halt, çabuk gel. Tamam tamam. Bitti mi? Huh. Bitti. Hızlıca geçti, beni izlesin. Huh.
Arkadaşlar Kerem devam ediyor.
Tabii efendim. Bak işte bak pronuz burada oğlum. Beni seviyorsanız like. Dur bir dakika. Tam benim şöyle yüzüme bak. Heh tamam. Arkadaşlar beni seviyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bak like'a bas. Like'a bas. E, niye basmıyorsun? Bas lan. Bak yoksa silah çekerim. Oğlum sana havaya bakarak sıkıyorum ben hala. Neyse arkadaşlar şimdi Mustafa'sız bir oyuna daha devam ediyoruz.
<laughs>
Bu arada bir şey diyeceğim Mustafa.
Ne?
Bu kapıdan sonra ölürsem bana kızmayacağım. Tamam.
Tamam. Zaten ölecek arkadaşlar.
Yani bunu geçersem Doors'un prosuyum.
Evet.
Hadi bismillah. Sesi fullledim.
Kerem oradan güzel.
Dur.
Oradan birazcık daha git git git. Dur.
Lan.
Dur diyor.
Şurada dolapta bekliyorum. Dolaba girdim. Rush geliyor.
Rush mı geliyor ambush mu?
Rush rush. Rush gelir misin? Bak haydatacak sonra beni.
yüz yıl sonra sonunda gelmeyi başardım. Mustafa önümde bir şey var mı?
Yok.
Dö- dümdüz gidiyorum.
Dur bekle. Ya <laughs> nereye gidiyor?
Ben de bilmiyorum. Dur nerede bir şey?
Düz git, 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 git. Dur.
Allah.
<laughs> Ya ben senin. Dön. Şurada.
Hocam.
Arkadaşlar bu hile olmuyor kesinlikle. Düz git. Nereye gidiyor?
Dolabın yanında bekliyorum.
Bekle.
Geliyor mu?
Düz git.
Dur geliyor mu?
Hayır.
Tamam dur. Mustafa nereye? Bak söyle.
Düz. Öyle değil. Dön. Dön.
Dur ne tarafa? Şu tarafa mı? Yok diğer tarafa.
Tamam.
Dur. Önümde bir şey var mı?
Git. Dur. Git. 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 Git korkma. Dön. Tamam. Bize geliyor.
Ya. Ambush mu? Lan. Ya ama ambush gitti sandım ben.
Evet. Bir daha geçip geldi. Bir daha geçip geldi.
Sen iyi misin? Bitti bitti. <laughs> Ya.
Arkadaşlar Kerem de bitiremedi.
Maalesef ki.
Maalesef. Evet burada Kerem'i görüyoruz.
Neyse.
Ee, çok güzel yapmışsın Kerem. Neyse arkadaşlar diğer challenge'da.
Arkadaşlar bunu yapamadık. Üzgünüz.
Evet.
Özür diliyoruz. Ama bir like'a basın hadi lütfen ya lütfen.
Evet.
Tamam. Bastılar onlar. Ben onlara güveniyorum. Arkadaşlar bir sonraki challenge'ımız Mustafa'nın asla Seek'te yapamayacağı hasarsız Doors.
Evet.
Evet ne, ne düşünüyorsunuz Mustafa?
Ee, zor olacak.
E, hem de bayağı zor olacak senin için.
Evet.
<laughs> Yani senin e, orada bence yani ge geçmemen imkansız.
Halk. Arkadaşlar hala pist geliyor.
Yani sen zaten göstermiyorsun ki. Pislikleri geliyor tabii ki de.
Çünkü sana geliyor.
Ben yani yatarken bile bana spek oluyor.
Arkadaşlar bana dönelim mi?
Yani hele sana hiç dönme zaten dönemiyorum. Neyse arkadaşlar. Haydi bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hadi bay bay.